Bir anda karşına böyle çıksam ne yaparsın? Ve herkese İspanya'daki ilk sabahımdan günaydınlar. Öyle hemen hostelimizi sizlere göstereyim tekrardan. Bir han gibi. Aşağısı orta kalan, şöyle yukarısıysa odalar. Oo, gözüm çok kötü yanıyor ya, anlamadım. Abi dün o kadar yorulmuşum ki yol yorgunluğu, uykusuzluk, üstüne bir de video çekimleri. Şimdi hemen bir şöyle duş alacağım. Zaten arkadan duş sesleri de geliyor. Hosteli bir önceki videoyu izlemeyenler için Cats denen bir hostel. Yine Madrid'de bulabileceğiniz en uygun hostellerden. Şu anda benim kaldığım 12 kişilik odalar yaklaşık olarak 20-25 euro arası değişiyor. Mesela cuma geceleri doğal olarak daha pahalı, hafta içi biraz daha ucuz şeklinde. Ya bir şey diyeyim mi? Ben sanırım aşırı şanslıyım çünkü kime sorsam İspanya deli sıcak, Madrid kuru sıcak, yanarsın gitme diyorlardı. Ama şu anda acayip bir şekilde hava güzel, serin, esiyor, püfür püfür. Hani şöyle seksi güzel mi güzel bir güneş gözlüğü aldım ama güneş gözlüğünü takacak bir güneş yok. O yüzden onun yerine şöyle eski style alnıma takaraktan gözlüğümü, uzun zamandır gözümü çizdirdiğimden beri de takmıyorum güneş gözlüğümü. İspanya usulü bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Let's go. Bu arada görebilirsiniz abi, şu anda sabah 9 oldu yani ama her yer kapalı, ses seda yok ülkede. Yani daha henüz ilk gün, o yüzden net bir şey diyemem ama sanırım geceleri burada bayağı aktif geçtiği için gündüzleri de bir tık geç başlıyorlar. Yani şu an bu bulunduğum plaza buranın en böyle merkezi meydanlardan bir tanesi. Plaza Mayor dedikleri. Zaten görebilirsiniz, heykel abimiz dikmişler ortaya böyle. Ya da bilmiyorum, belki de ben güne çok erken başladım. Daha yeni keşfediyoruz ülkeyi ama geleceğimiz yer tam olarak karşımızda. Dırıt dırıt dırıt, şurada görebilirsiniz abi. Chocolateria San Gines dediğimiz buranın, yani Madrid'in en eski churrosçusu. Gençler geldik kahvaltımıza. Bizi biraz uzağa koydular aslında, şuralarda oturuyor herkes ama sessiz sakin daha iyi oldu diyelim. Araştırdığım kadarıyla İspanya'da öyle anam babam Türkiye'deki gibi güzel mi güzel kahvaltı kültürü yok. Zaten çoğu ülkede aslında bizim ülkedeki gibi bir kahvaltı kültürü yok. Öncelikle şöyle güzel mi güzel sade kahvemiz ve daha sonrasında da şurada görebileceğiniz bir adet güzel mi güzel churrosumuz var. Şu tarafta da güzel mi güzel bir çikolatamız var. Bu churrosu alıyorsunuz, bu çikolataya bandırıyorsunuz, bir güzel yiyorsunuz. Daha sonra kahvenizi içiyorsunuz ve İspanyol kahvaltınız tamamlanmış oluyor. Oşi desu ka? <laughs> Güzel mi güzel erimiş çikolatamız. Oh be, vallahi saf çikolata. <laughs> Daha sonrasında churrosumuzu alıyoruz. Çikolatamızı dolu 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 bandırıyoruz abi. Şöyle hafif akıttıktan sonra da afiyet bal şekeri olsun diyerekten de İspanya'daki ilk günümü başlatıyorum.
Şöyle tekrardan bandır bandır. Tabii şöyle güzel bir domatesli, kaşarlı, tereyağlı menemen tercih ederim ama yine de bence churros geldiğinizde yemelisiniz. Tekrar söylüyorum, burası 1894 yılından beri açık olan meşhur Madrid'in en eski churrosçusu. Üstlerine şöyle bir adet black coffee'mizi. Şimdi öncelikle bulunduğum İspanya Avrupa Birliği'nin bir ülkesi ve nüfusu ise yaklaşık olarak 47 milyon imiş. Welcome to Google'da bulunabilen bilgiler listesine. <laughs> Bu arada İspanya Avrupa'da olmakla birlikte aynı zamanda Afrika'ya sınırı olan tek Avrupa ülkesi. Onun dışında ülkenin dili olan İspanyolca dünyada en çok konuşulan ikinci dil. İspanya'da o kadar çok UNESCO Dünya Mirası'na giren yapıtlar var ki bu konuda dünyada üçüncüler. Ibiza bunlardan biri olmakla birlikte Kanarya Adaları'ndan tutun birçok adası da olan bir ülke burası. Bu arada İspanya'nın bir kraliyet ailesi mevcut. Eğer edebiyatla ilginiz varsa Don Quixote'un yazarı İspanyol. İspanyolların ortalama ömrü çok uzun olduğu söyleniyor. İsviçre'lerle, Japonlarla eşdeğer bir şekilde. Bir de bildiğiniz üzere İspanya'da bin bir türlü festivaller var. Festivaller ülkesi olarak adlandırılmasının sebebi de bu. En büyük yemek savaşı olarak adlandırılan bir festival var. İnsanlar birbirine böyle yemek fırlatıyor falan filan sokaklarda. İspanya'da bir tane şehir varmış ve o şehirde 700'den fazla insanın soyadı Japonmuş. Neyse artık yavaştan kalkalım, kahvaltı vakti bitmiştir. Oha baksanıza abi, Allah'tan erken gelmişiz. Bayağı kapı önünde sıra oluşmuş. Ama yani görebilirsiniz, herkes buraya gelip çikolatalarını, churroslarını yiyor. Bayağı baksanıza tüm sokak buraya ait. Bu arada güneş geldi. Bu da demek oluyor ki sonunda yeni güneş gözlüklerimi takabilirim. <laughs> Bu arada hiç güneş gözlüğü bana yakışmıyor ya. Yalnız bakın ben size heykeli gösteriyorum ama aslında burası tam bir inşaat alanı. Yani Instagram vs gerçekler dedikleri şey <laughs> tam olarak böyle. Sosyal medyada her şeye inanmayın gençler. Bir de gençler şurada görebilirsiniz bir grup var. Yine aynı şekilde şurada da bir grup var. Yine bakın gölgede kalıyor, görünüyor mu bilmiyorum ama şurada da bir grup var. Burada da ben varım. Yine şurada da bir tane oluşmaya başlayan bir grup var. Bu ay pardon, çok seksi oldu böyle. Bak görebilirsiniz Free Walking Tour diye, yani bütün herkesin böyle şemsiyeleri var zaten. Bedavaya böyle sizi turlatıyorlar. Hola. Bedavaya sizi şehri turlatıyorlar abi. Ve sonunda da istiyorsanız 10 euro 20 euro tip verebiliyorsunuz tabii ki doğal olarak. Ama hiçbir ücret olmaksızın onlarla birlikte böyle meydanlarda nerede ne yapılır falan filan gezip edebiliyorsunuz sabahları. Bu arada yine geldik, dünkü videoyu izleyenler bilir, Apple Store'a. Allah'ım bir tane kablo için 1000 lira hala nasıl ödedim ben bilmiyorum. Vallahi düşündükçe var ya soğuk ter akıyor ama. Abo. Bu arada tabii ki de güne devam etmeden önce La Roche-Posay güneş kremimizi sürelim. Sabah hava güzel falan dedim de vallahi güneş çıkınca bura biraz yanmaya başladı. Bu arada güneş kremi nasıl sürüyor ben bilmiyorum ama.
Rana Hanım aradı Avustralya'dan. Abi güneş kremini sürüyor musun diye <laughs> tembihlemek için. Bir güzel yüzümüzü sürelim biraz da içine. Neyse oldu gibi değil mi? Bir de yine seksi güneş gözlüğümüzü takalım abi.
Nazca el sol.
Tırıtırın.
Dime, ¿cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca el sol.
Ya İspanya'da güvercinler ekmek yiyor. Baksanıza ne kadar tatlılar ya. Gibi şeyler yapıyorlar ya, yurt dışına çıkınca sanki her şey sadece yurt dışından varmış gibi tiplemeler. Bir anda karşına böyle çıksam ne yaparsın? Demeyeceğim tabii ki de. Ve geldiğimiz yer Plaza de Mayor dediğimiz, sabah da aslında buradan geçtik ama böyle gerçekten seri katil tarzında Mario'ların gezdiğini görebilirsiniz. Ama burası aslında eski Madrid'in, Old Madrid, Allah'ım ben vallahi etrafta böyle korkunç <laughs> korkunç geziyorlar ama eski Madrid'in meydanlarından bir tanesi. İnsanların eşyalarını takas ettiği, alışveriş ettiği yer burası. Bunun dışında böyle kafasını çıkarmış bir <laughs> Mario da görebilirsiniz. Mario yetmez derseniz şöyle kocaman garip bir goril de var meydanda. Duvarlarında böyle ilginç ilginç resimler görebileceğiniz yapıtlar da mevcut. Şurada da sangriyalarını tokuşturan arkadaş grubu. Ve gençler hostelde bir yarım saat, bir saat işlerimi bitirdikten sonra bir yere doğru gidiyordum ki yol üstü tamamen denk geldim. Burada denemek istediğim sokak yemeklerinden bir tanesi için sanırım ünlü yerlerden bir tanesi. Mekanı da La Campana. Şu taraf görebilirsiniz abi, içeri girme sırası. Normal böyle take away istiyorsanız da bu tarafa hızlıca sıraya girebiliyorsunuz. İçeriği de şöyle göstereyim abi, güzelce kızartıyorlar ama İspanya'nın meşhur mu meşhur kalamar sandviçi var. Sokak yemeği olarak geçen. Allah, taze taze. Ekmeğin arasına böyle bolca kızarmış kalamarı dolduruyorlar. Böyle arkama dükkanda alarak açalım kalamarımızı abi. Allah'tan sırada beklerken önümdeki abi söyledi bunu ama bunların bir sosu var. Alioli dedikleri, onu almayı unutmayın. Hani sadece kalamar istediğinizde sapsade kalamarlı sandviç veriyorlar. Bunun esas şeyi bu sosuyla birlikte. Allah Allah. Görebilirsiniz bol bol kalamarlı sandviçimiz. Önce şöyle sadece kızartılmış kalamarından yemek istiyorum. 10 numara 5 yıldız. Ve yine şöyle son bir kez güzelce ne yaparaktan kalamar sandviçimizi yiyoruz. Abi yemin ediyorum çok güzel ya. Vallahi billahi çok güzel. Kesin kesin bunu yiyin. Bro, bien? Good. Good. Bon appetit. Ve geldik bir sonraki durağımız olan Mercado de San Miguel dedikleri Madrid'in meşhur güzel mi güzel yemek marketi.
Rico, rico, rico. Y como dice mi coro que sigue ahí. Escucha mi salsa buena, abre la ventana. Escucha. Ahora estamos gozando hasta la mañana. Escucha mi salsa buena, abre la ventana. Ahora estamos gozando hasta la mañana. Melodía, melodía.
Yani görebilirsiniz ama tamamen kocaman bir alan ve sadece ama sadece yemek üzerine. Baksanıza abiler, teyzeler, ablalar, herkes burada güzel mi güzel yemeklerini yiyor. Ki bu gördüğünüz şeyler yine İspanya'nın geleneksel tapas dedikleri yemek abi. Oğlum ya sadece görmeye gelmiştim, izlemeye gelmiştim ama ben de şu tapaslardan alacağım. Size şöyle birazcık alttan gıdıklı bir görüntü veriyor olacağım ama aldık tapaslarımızı. 4 adet aldım. Sağ ol, teşekkür ederim. Ve gençler görebilirsiniz arkadaki insanlardan da İspanya'nın meşhur geleneksel dansı olan flamenco gösterisine geldik. Şu anda yavaş yavaş salon doluyor. Allah, yavaş yavaş müzikler de geldi. Gençler İspanya'da bir flamenco dansı. Önce bana sonra da sizlere iyi seyirler.
Emociones está a punto de comenzar.
Bravo. Bravo. Gelirseniz 5 euro yaklaşık olarak 150 TL yapıyor şu anda.